Herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte değişik bir içerikle karşınızdayım. Biraz garip oldu. Her neyse. Görmüş olduğunuz gibi elimde közlenmiş bir biber var. Tabi ben yarısını tatmak için yedim de acı mı değil mi diye baktım, bakmaz olaydım. Arkadaşlar, bu biber bayağı bir acı. Yani biz de bu videoda bu biberi bitirmeye çalışacağız. Yani normalde işte böyle bir şey yapmaya çalışırsın, yapamadığında yersin ama ben bunu direkt yiyeceğim. Yemeye çalışacağım yani. Arkadaşlar, şurada da bir tane suyumuz var. Şöyle. Soğuk böyle. <laughs> İşte eğer fena olursak acil oradan içeceğiz. Her neyse. O zaman yemeye başlayalım. Böyle de çok garip oldu ya. Neden yiyorum yani? Her neyse. Ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle bir dilimi değdireceğim. Dilimi değdirdiğimde böyle hafiften bir yanma hissi oldu. Dünyanın en acı biberine denk geldik herhalde. Bu nasıl biber? Közlenmiş bir de yani. Dilim şu anda yanıyor. Henüz... Ne oluyor lan? Böyle. Arkadaşlar, telefon çaldı da gitmek zorunda kaldım. Bu arada çok kötü bir video oldu ya. Her neyse. Arkadaşlar, <laughs> dilimi değdirdiğimde bu kadar yanıyorsa ben bunu ısırdığımda ne olacak? Şimdi öncelikle ucundan böyle bir ısıracağım. Bakalım ne olacak. Amacımız bitirmek. Her neyse. Öncelikle küçük bir ısırayım. Keşke bu kadar fazla ısırmasaydım. Şu anda dayanmaya çalışıyorum. Videoda olmasaydık şu anda suyu içecektim. Şu anda genzim de yanmaya başladı. Dilimi hissetmiyorum. Arkadaşlar, biz bunu nasıl bitireceğiz? Şu anda tipim de değişik bir şeye büründü yani. Tamam, kendimi toparladım. Elim titriyor şu anda. Her neyse, biraz daha büyük bir ısırık alacağım. Konuştukça acıyor. Dayanacağız yani. Suyu içmeden dayanacağız. Biraz daha büyük ısıralım. Konuştukça dilim yanıyor. Her neyse.
Arkadaşlar, geldim, bir kötü oldu. Konuşamıyorum. Şimdi biraz daha <coughs> Şimdi biraz daha büyük bir ısırık alacağım. <laughs> Bu biberin çeşidi ne bilmiyorum. Bu közlenmiş hali ise <laughs> konuşamıyorum. Her neyse, daha büyük bir ısırık alacağım. Konuşam. Arkadaşlar, sakın evde denemeyin. Sokakta deneyebilirsiniz. Şaka yapıyorum. Çok acı. Ben biraz daha dayanacağım. Su içmeyeceğim. Gebermezsek iyi. Bu arada bir ısırık daha alacağım, sonra su içeceğim, yalan olmasın. Şu yandan alıyorum ısırığı. Ah. Çok acı değildi bu ya. Su içmeyeceğim. Acılığı mı gitti, ne oldu? O gelmeye başladı. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Aslında uzun zamandır içerik gelmiyor ama içerik bulamıyoruz biz de işte. Öyle közlenmiş biber bulmuşken video çekeyim dedim. Her neyse, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse, biber de elimde kaldı. Türü de neyi bilmiyorum da neyse ya. Daha fazla bu tür böyle challenge'tır falan öyle videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz videoya. 5 like sonra bu tür videoların devamını da getireceğim. Her neyse, görüşürüz. Daha izleme yani, video zaten birazdan bitecek.